Aşure ve lokmalar kabul ola, canlar ceminde kabulü hak ola. Delilin nuru ile dört kapı, dört çıra, kırklar payidar ola. Soy ağacı bin dallı ağaca, bin verene dönüşe. Her lokma bin derde derman ola, bin belayı def eyleye. Üçler, beşler, yediler, Hızır aşkına, aşure sofrasında canlarla birlik ola. Hızır eliyle, Hakk'ın nefesiyle aşure lokmasında Hallacı Mansur'a, Seyyid-i Nesimi'ye, Pir Sultan'a, yanan yakılan, diri diri üstü toprakla örtülen, ismi bilinen bilinmeyen, göz gönülden mihman olan hak şehitlerinin sofrasına pay gide. Hak hakkına hak lokmasıyla, gelene gidene, görülene, nefesten nasip alana, Hızır yardımcı ola. Kavli kararı, yolu ikrarı rıza lokmasıyla, durduğu darı, özü sözü pak ola. El nefes, el nefes, nefesler bizden, kabulü hazır canlardan. Destur Hazreti Pir'den ola. Aydınlık delil, adı nefes denen gerçekler, aşure lokmalarının kabulüne gözcü ola. Ya Hak kabulüne, sofrasına nur düşe. Didarına hü, hakkına eyvallah. Pirin nefesiyle, canların rızasıyla Hızır yardımcı ola. Efendim, Türkiye'de cam işi denince akla gelen ünlü bir üretici, siyah camdan üretilen el imalatı kara kazan formunu Hacı Bektaş Tekkesi'ndeki aşevinde bulunan kazandan almış. Kara kazan aşure kasesinin çift vav harfli şeklindeki kulpları ve içinde az önce belirttiğim aşure duası bulunuyor. Merhaba değerli dostlar, ben İsmail Engin. Bugün yirmi bir Temmuz iki bin yirmi dört. Bu konuşmamda aşure üzerine kısa değinmeler, genel bilgiler vereceğim. Kültür tarihine veya din tarihine girmeyeceğim. Nuh'un gemisi ipek halıya ilmek ilmek işlenirse sonrası orada da aşure. Derviş Kemal der ki unutma dünü, canlar Kerbela'ya çevirmiş yönü. Muharrem ayında aşure günü Muhammed ümmeti karelendi mi? Hüseyin'e duruş kulaktan kulağa, nesilden nesile, asırdan asıra aşure ile yaygınlaşır. Aşure farklı coğrafyaları ve halkları buluşturur. Sessizce matem orucunu tutan adı Hüseyin dahi aşurede ses verir, görünür olur.
Aşure'de kültür tarihi ile din tarihi kesişir, tuzu acıyı, tatlısı kurtulanı simgeler. Ezeli, fani, baki ve ebedi oluşu yansıtır. Belleği aktarır, gönüller aynı kazanda pişip birlenir. Modern yorumla aşure, hayatın tüm canlılar tarafından paylaşılması gereken bir ortak yaşam olduğunu mesajını verir. Sürdürülebilir ve bereketli bir ortak yaşam için hoşgörü, paylaşabilme, şükretme, birlikte yaşama kavramlarının gerektiğini yansıtır. Muharrem matem orucu nihayetlendiğinde aşure tekkelerdeki kazanlarda lokma olur ve kara, azanda, kara kazanda aş yahut çorba olarak kaynatılırdı. Erdal Yıldırım'ın iki bin on birde yayınladığı Tunceli Yöresi Alevilerinde Muharrem ayının önemi ve aşure geleneği başlıklı makalesi, Ali Şahin'in iki bin yirmi üçte tamamladığı yöresel aşure çeşitleri farklılıkları ve küresel sosyokültürel özelliklerinin değerlendirilmesi başlıklı yüksek lisans tezi konumuz bağlamında önemlidir. Öte yandan Mehmet Saçıkaralı iki bin on beş yılında Doktor Ali Özkan'ın danışmanlığında Gaziantep Üniversitesi Sosyal Bilimler Enstitüsü Gastronomi ve Mutfak Sanatları Anabilim Dalı'nda Türk Mutfak Kültüründe Aşure'nin Tarihsel Süreci başlıklı bir yüksek lisans tezi hazırlamıştır. Adı geçen çalışmada Alevilerde Aşure geleneği başlığı altında kaydedilen Aleviler on ikinci günde ise, ise aş, yani aşure pişirirler. on ikinci gün tutulan <clears throat> oruç, o gün pişirilen aşureden on iki kaşık yenmesiyle öğlen vakti açılır. Oruç sonrası aşure pişirme iki nedene bağlanır. Birinci neden, on iki imamlar aşure yemedikleri için onların ruhu adına. İkinci neden ise on iki imamlardan olan Zeynel Abidin'in kurtuluşuna şükrün ifadesi olarak açıklanır. Çünkü Zeynel Abidin kurtularak Ehl-i Beyt soyunun devamını sağlamıştır. Onun kurtuluşu öğlen vakti olduğu için oruca da öğlen vakti son verilir ibareleriyle dikkat çekmektedir. Aşure çorbasında Genelde on Muharrem'e ve on iki imama atıf olarak en az on ila on iki çeşit nebat bulunur. Kerbela'ya atıf yapmak için de az miktarda tuz konur. Çoklukta birliği temsil ettiği için aşure çorbasına katılan nebatın aşure içerisinde öz tadından soyutlanması nefisten arınarak bir olmayı içerir. Böylece acı bal eylenir. Tekkelerin dışında evlerde hazırlanan aşurelikler, e, aşureler aşureliklere doldurulur ve onlarla sunulurdu. Bu aşurelikler genelde Avusturya ve Fransa'da Osmanlı kültür çevresi için üretilirdi. on dokuzuncu yüzyılda Fransa'da bu maksatla üretilen porselen aşureliklerden örnekler mevcuttur. Şimdilerde Çini aşurelikler süs eşyası olarak evimizin bir köşesinde anlayana sergileniyor konu komşuya. Ancak bir de itina ile ve büyük bir dikkatle usta ellerde kağıttan kesilerek yapılanı vardı ki çerçevelenip en nadir köşesine evin asılıyordu, evin ve oturma ya da misafir odasında bulunuyordu. Yani aşurelikler kağıt kesme sanatına da örnek olmuştu. Aşure kazanda pişirilirse uzun sapı ucu yayvan tahta kepçe mablak ile karıştırılır. Ya Ali yazılı bakır kepçeyle oradan alınır, aşureliklere veya kaplara konur, öyle dağıtılırdı. Bu kepçenin Tekfur Dağı yani Tekirdağ işi olması muteberdi. bin sekiz yüz yetmiş altı tarihinden buna dayalı örnek vardır. Osmanlı saray ressamı olarak da tanınan İtalyan ressam Fausto Zonaro, ölümü bin dokuz yüz yirmi dokuz, Sultan ikinci. Abdülhamit tarafından Şii İmam Razık Han'a armağan etmek amacıyla ısmarlanan on Muharrem adlı tablosunu bin dokuz yüz dokuzda tamamlamıştır. Tablo İstanbul Modern'de sergilenmektedir. iki bin dokuzda Türkiye'de cam denince akla gelen ünlü marka Aşure koleksiyonu kapsamında teslim aşure kasesini sınırlı üretim olarak gerçekleştirdi. iki bin adet olarak yapıldı.
Aynı şekilde yirmi dört parçalık bu koleksiyonda Erenler Aşure Kasesi, Sevinçli Aşure Kasesi, Hoş Görsen Aşure Sürahisi, Başaklı Aşure Sürahisi, Semavi Aşure Sürahisi, Parça Bütün Vazo, Hoşgörü Kazanı Aşure Kasesi, Uzlaşan Aşure Sürahisi, Parça Bütün Aşure Kasesi, Şükreden Vazo üretimleri bulunuyordu. Efendim ben İsmail Engin. Bir başka konuda yeniden görüşünceye değin hoşça kalın.